Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dün yolladığım videodaki arabanın tamamını size göstermek istedim bu videoda. Arkadaşlar, zaten söylediğim gibi şurada iki tane silahı var. Burada da iki tane var. Şunları böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Buradaki ateş yerini de şöyle gösterelim. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Evet. Buradan bütün bağlantıları bakabilirsiniz. İşte mesela bağlanmıyorsa telefonunuz, buradaki kablolara falan bakabilirsiniz. Evet, bir parçamız çıktı. Bakalım hemen. Evet, önüne tekrar dönelim. Arkadaşlar, söylediğim gibi buradan Batman'i şu kapsülle içine sokuyoruz. Şu kapsülle. Böyle de kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, özellikleri bu kadar. Ben size şimdi bağlayıp birkaç tane hareket göstermek istiyorum. Öncelikle Lego Powered Up uygulamasından Batman'in yerine giriyoruz. Buradan istediğiniz şeyin direksiyonu seçin. Buradaki bağlantı yerinden bir kere şuradaki açıp kapama tuşuna basın. Ve buradan bağlanmaya başlıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, bağlandı şu an. Şöyle başlayalım. Şöyle telefondan da sesler geliyor. De öbür direksiyonumuzu da yapalım arkadaşlar. Şöyle. Girebilirsem tabi. Evet, girdim. Yine aynı hareketleri yapıyor ama farklı direksiyonlar var. Powered Up uygulamasında sadece Batman olarak bu araba var ama öbür Batmobile'lerindeki şeyleri bilmiyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atın. Görüşmek üzere, bay bay.